Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala ekmel resulü seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tılsımlar Mecmuası 22. Söz 2. Makam 63. 2. sayfa. Güneşler kuvvetinde 11. Lema 19. sözde tarif edilen Kitab-ı Kebir'in ayet-i kübrası ve Kur'an-ı Kebir'de ismi azami bulunan şecere-i kainatın çekirdeği ve en münevver meyvesi ve seray-ı alemin güneşi ve alemi İslam'ın bedri müniri ve rububiyet-i ilahiyenin dellal-i selteneti ve tilsim-i kainatın keşşaf-ı zi hikmeti olan Seyyidimiz Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam. Acayip güzel bir tarif değil mi? Peygamberimizi böyle tanıyacağız değil mi? Ya. 19. sözde tarif edilen Kitab-ı Kebir'in ayet-i kübrası. Kainat bir kitaptır. Bir kitaptır. Maddelerle yazılmış, dağlarla, taşlarla, galaksilerle, sistemlerle, bitkilerle, ağaçlarla, hayvanlarla, insanlarla yazılmış bir kitaptır. Ama bu hem de kudretin bir kitabı. Kudret konuştu mu ceset yani vücutlar meydana geliyor. Eşyalar yani halk ediliyor. Kudretin konuşması eşyaları halk ve yaratmaktır. İşte bu kainatın yani en büyük ayeti Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dır. Ve Kur'an-ı Kerim'de ismi azami bulunan şecere-i kainatın çekirdeği ve Kur'an-ı Kebir'de bu kainat büyük Kur'an'da ismi azami bulunan, yani ismi azami içinde bulunan şecere-i kainatın çekirdeği. Yani gerçekten bu kainata ismi azam bulunur. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kainat ağacının çekirdeğidir. Çünkü Hazreti Cabir'den rivayet edilen hadise binaen Hazreti Cabir soruyor, Ya Resulallah, Allah bu alemi neden yarattı? Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, Allah bu alemi senin nebinin nurundan yarattı. Önceden kendi nurundan senin nebinin nurunu yarattı. Sonradan da bu alemi o nurdan yarattı. Hani bu Big Bang teorisi, o da bu davayı ispat eder. Alem yani sıfırmış, sonra bir çekirdek oluşmuş. O çekirdeğin yani büyük patlama ile o çekirdeğin büyük patlaması ile ondan bu alem denilen ağaç vücuda gelmiş. Demek hakikaten Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam bu kainatın çekirdeğidir. Çünkü maddi ve manevi nuru kainatın çekirdeğini oluşturuyor. Ve en münevver meyvesi de meyvesi. Bir de Peygamberimiz vücut olarak da bu alemin, bu kainat ağacının en nurani meyvesidir. Yani Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gerçekten bütün insanlar arasında dost ve düşmanın ittifakı ile en mükemmel ve belki en son ve en mükemmel Allah Resuludur. Allah'ın gönderdiği peygamberdir. Bütün alemden insanlar seçiliyor. Adeta bütün bu alem ağacı yani verdiği meyve insanlardır ve o insanların içinde de en münevver, en nurlu meyve Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dır. Hani Bismarck'ın işte burada sözü insanın aklına geliyor. Diyor ki Kur'an diyor lahutidir. Allah'ın kelamidir. Beşer kelamı değildir. Ona beşer kelamidir demek zaruri inanmamız lazım gelen yani gerçek şeyleri inkar etmeye benzer. Mesela güneş gündüzleyin doğuyor. Hani güneşi nasıl ki inkar edemiyorsak, inkar eden yani gerçekten çok büyük bir yani safsataya düştüğü gibi, Kur'an da Allah kelamı olduğunda şüphe yok. Çünkü Kur'an'ın bir benzeri yok. Allah kelamıdır. Çünkü diyor ben bütün semavi kitapları araştırdım. İnsanlara bir fayda, bir hikmet bulmak için o kitaplar tahrif edildikleri için, bozuldukları için, insanlar onları bozduklarından o kitaplardan bir hikmet, bir faide, insanların saadetine vesile olabilecek bir ilim bulamadım. Ama Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı bunun haricindedir. Kur'an'a da baktım. Kur'an'ın her bir kelimesinde yani bir hikmet buldum. Hakikaten insanların saadetine vesile olabilecek kitap ancak ve ancak Kur'an'dır. Çünkü her bir kelimesine birçok hikmet, birçok yani mana, birçok hakikat bulunuyor. Onun için diyor bu Kur'an kesinlikle lahutidir. Allah tarafından gönderilmiştir. Beşer kelamı değildir. Beşer kelamidir diyen gündüz ortasında güneşi inkar etmek kadar büyük bir yanlışlık etmiş olur. Hazreti Muhammed diyor mümtaz bir şahsiyettir. Seçilmiş bir şahsiyettir. Cenab-ı Hakk'ın kudreti bir defa Hazreti Muhammed'i yaratmış ama bir daha da yaratmayacaktır. Yani Hazreti Muhammed bir tanedir. Bugüne kadar yani kudret onu yaratmış, onun gibi birisini daha yaratmamış ve bundan sonra da yaratmayacaktır. Ve dolayısıyla ne oluyor? Hazreti Muhammed bu meyvelerin içinde en nurlu bu alem ağacının meyvesi oluyor. Ve orada yine izahı var. Diyor ki ya Muhammed, sana muasır olmadığımdan, senin yaşadığın dönemde yaşamadığımdan, senden istifade etmediğimden çok üzgünüm. Ama şimdi de diyor yine senin manevi huzurunda kemal-i hudu ile eğilirim. Yani sana saygı ve hürmet gösteriyorum diye o Alman yani hani devletinin başbakanlığını yapan çok önemli bir şahsiyet bunu bizzat itiraf ediyor. Bunu yazıyor yani. Evet, ve seray alemin güneşi adeta yani manevi noktada bu alem, kainat denilen, alem denilen sarayın güneşidir. Çünkü hadis-i şerifte yani ne diyor? Hadisin yani hadis-i kutsi'de levlake levlake lema halaktul eflak. Yani sen olmasaydın, sen olmasaydın Habibim ya Muhammed bu alemleri yaratmayacaktım. Ve ayet-i kerime de buna muvafık olarak ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdim. Demek ki hakikaten bu alem sarayının güneşi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam olur. Ve alem-i İslam'ın Bedri Müniri. Alem İslam aleminin de yani nurlu olan ayı yani Bedir Ayın 14. gecesine dolunay Bedir yani deniyor. Hani dolunayı, nurlu dolunayı ve rububiyeti ilahiyenin dellal-i selteneti ve hakikaten de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kadar Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini her şeyi yaratıp terbiye edip beslediğini, yani o saltanatını en mükemmel bir şekilde dellallık edip de anlatan en başta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam geliyor. Ondan sonra diğer peygamberler, alimler, evliyalar geliyor yani. Ve tilsim-i kainatın keşaf-ı zi hikmeti, yani hikmet sahibi olan kainatın tılsımını da keşfeden Seyyidimiz, Efendimiz Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed aleyhissalatu vesselam. Hakikaten yani bütün beşerden, insanlardan sorulan ve akılları hayrette bırakan üç müşkil ve müthiş suali acip vardır. Necisin, nereden geliyorsun ve nereye gidiyorsun? Veyahut da bu alem necidir, nereden gelmiş ve nereye gidiyor? İşte bu suala, bu üç suali acibe cevap veren Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dır. Bu alem bir insan necidir? Allah'ın kuludur. Değil mi? Vazifeli memurudur. Nereden gelmiş? Yokluk alemlerinden gelmiş. Nereye gidiyor? Ahiret, baki alemlere gidiyor. İşte bu kainat da öyledir. Necidir? Yani Allah'ın muvazzef alem büyüklüğünde bir memurudur. Alem de onun bir memurudur. Nereden gelmiş? Yokluk alemlerinden yok iken Cenab-ı Hak onu var etmiş. Yokluk alemlerinden geliyor. Nereye gidecek? Sonsuz alemlere, daimi, baki, yani baki kalmaya doğru gidiyor. Baki kalacaktır. İşte bu sualleri bütün felsefeciler diyorlar ki insanın aklı her şeye ermiyor. İnsan her suala cevap veremiyor. İşte diyor insanın aklının cevap veremediği bu üç sual. İnsan necidir? Nereden gelmiş ve nereye gidiyor? Felsefeciler felsefe ile ve kendi akılları ile bu suallara cevap bulamamışlar. <clears throat> Demek insanın diyor aklı her şeye yetmiyor. Yani bu cevaplı suallere cevap bulamadıkları için kendi akıllarının da eksikliğini itiraf ediyorlar, kabul ediyorlar. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara cevap veriyor ama elindeki hutbe-i ezeliye denilen Kur'an ile cevap veriyor. Kur'an ile cevap veriyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın ona indirdiği vahiy ile bunlara cevap veriyor. Yoksa o da kendi aklıyla cevap verdiği bir şey değil. Cenab-ı Hakk'ın ona indirdiği vahiy ile cevap veriyor. Bütün enbiyayı <clears throat> sayesi altına alan, bütün enbiyayı Peygamberimiz, bütün peygamberleri yani şemsiyesi altına alan Risalet cenahı ile Peygamberimiz bütün peygamberleri şemsiyesi altına alan peygamberlik cenahı ile, kanadı ile ve bütün alemi İslami himayesine alan İslamiyet cenahlarıyla, bir de bütün alemi İslami himayesi koruması altına alan İslamiyet cenahlarıyla, İslamiyet kanatlarıyla, yani Risalet ve İslamiyet kanatlarıyla hakikatin tebekatında uçan, bütün hakikatlerin her semasında, her tabakasında uçmuş, bütün hakikatleri görmüş ve gelmiş anlatmıştır. Ki miracı budur. Miracı bütün alemleri gezmesi ve bütün hakikatleri görmesidir. Ta Zat-ı Zülcelal'i başındaki gözleriyle görmesidir. Ve bütün enbiya ve mürselini, yani peygamberleri, enbiya kendilerine kitap gelmemiş, diğer peygamberlerin kitaplarıyla hükmeden peygamber ve mürselin ise kendilerine bizzat kitap gönderilen peygamberler ve bütün evliya ve siddikini, bütün evliya ve siddikini ve bütün esfiya, alim ve muhakkikini, tahkikat yapanları, araştırma yapanları arkasına alıp, yani bütün bu yani peygamberleri, yani bütün evliyaları, bütün esfiyaları arkasına alıp bütün kuvvetiyle o Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam vahdaniyeti gösterip, Allah'ın birliğini ilan edip gösterip arş-ı ehadiyete yol açan, Cenab-ı Hakk'ın bizzat huzuruna çıkmaya yol açan bu zatın gösterdiği imanı billahi, bu arş-ı ahadiyete, ahadiyet arşına yol açan, yani bizzat Cenab-ı Hak miracı ile bizzat zatıyla görüşmüş, ehadiyetiyle onunla görüşmüş ve bu yolu açmış ve evliya ümmeti içinde bu yolu açık bırakmıştır.
Bu zatın gösterdiği imanı billahi, Allah'a iman etmeyi ve ispat ettiği vahdaniyet-i ilahiyeyi, Peygamberimizin ispat ettiği Allah'ın birliğini hiçbir vehmin, evhamın, kuruntunun ve şüphenin haddi var mı ki kapatabilsin? O Allah'a iman etmenin, Allah'ın birliğine inanmanın kapısını kapatabilsin ve perde olabilsin. Böyle bir imkan ve ihtimal var mıdır? Elbette yoktur. Evet. Demek Cenab-ı Hakk'ın hem varlığını hem birliğini ispat eden delillerden biri de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dır. Önceden Peygamberimizi tarif etti. Bir de onun o davasında ona destek veren kimler olduğunu, bütün peygamberler, bütün evliyalar, bütün sıddıkınlar, bütün esfiyalar, bütün muhakkiklerin arkasında olduğunu ve Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini yani anlattığını ve onun huzuruna girebilecek bir durum bulunduğunu yani anlatıyor. Adeta kainat genişliğinde yani bir kapıyı açıyor. Hangi evhamın, kuruntunun ve şüphenin haddi var ki vahdaniyet ve Allah'ın varlığına, birliğine yani açılan bu pencereyi, bu kapıyı kapatabilsin. Böyle bir imkan ve ihtimal yoktur. Evet. Madem 19. sözde o burhan-ı kati'in, kat'i delilin abül hayatı marifetinden, onun ilminden marifeti denilen yani hayat suyundan 14 reşha ile, 14 sızıntı ile o zat-ı muciz numayı, bütün işleri mucize olan, yani işleri mucize olan o zatı envai mucizatı ile beraber, bütün mucizelerin hepsiyle beraber, bin kadar mucizeleri var. Bir derece tarif ve beyan etmişiz, Peygamberimizi tarif etmişiz, anlatmışız reşhalarda. Burada bu kadar işaretle iktifa edip o vahdaniyetin burhan-ı kat'ini, kat'i delilini, Cenab-ı Hakk'ın birliğinin kat'i delilini tezkiye eden ve sıdkına şehadet eden esasata işaret suretinde bir selavat-ı şerife ile hatim ederiz. Yani bitiririz. Evet.
Arapçasını mı direkt okuyalım? Bir de manası vardır. Bir Arapçasını okuyalım önceden. Allahümme salli ala men delle ala vücubi vücudike ve vahdaniyetike ve şehide ala celalike ve cemalike ve kemalike eşşahidus sadikul musaddaku vel burhanun natikul muhakkaku seyyidül enbiyai vel murselin el hamilu sirre icmaihim ve tesdikihim ve mucizatihim ve imamul evliyai ve siddikin el havi sirre ittifakihim ve tahkikihim ve keramatihim zil mucizatil bahire vel havarikil zahire ve delailil kati'e el muhakkakatil musaddakati lehu zül hisalil galiye fi zatihi vel ahlakil aliye fi vazifetihi والسجايا السامية في شريعته المكملة المنزهة عن الخلاف مهبط الوحي الرباني بإجماع المنزل والمنزل والمنزل عليه سيار عالم الغيب والملكوت مشاهد الأرواح ومصاحب الملائكة أنموذج كمال الكائنات شخصا ونوعا وجنسا أنور ثمرات شجرة الخلقة سراج الحق برهان الحقيقة تمثال الرحمة مثال المحبة كشاف طلسم الكائنات دلال سلطنة الربوبية المرميز بعلوية شخصيته المعنوية إلى أنه نسب عين فاطر العليم في خلق الكائنات ذو الشريعة التي هي بوسعة دساترها وقوتها تشير إلى أنها نظام ناظم الكون ووضع خالق الكائنات. نعم، إن ناظم الكائنات بهذا النظام الأتم الأكمل هو ناظم هذا الدين بهذا النظام الأحسن الأجمل سيدنا محمد سيدنا نحن معاشر بني آدم ومهدينا إلى الإيمان نحن معاشر المؤمنين محمد بن عبد الله بن عبد المطلب عليه أفضل الصلوات وأتم التسليمات ما دامت الأرض والسماوات فإن ذلك الشاهد الصادق المصدق يشهد على رؤوس الأشهاد مناديا ومعلما li ecyalil beşeri halfel a'sar vel aktar nidaen ulviyen bi cemii kuvvetihi ve bi gayeti ciddiyetihi ve bi nihayeti vesukihi ve bi kuvveti itminanihi ve bi kemali imanihi bi eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Buna şahitlik eder. Evet, biraz bizim okuduğumuz kısmı izah ediyor. Ama bir de mealini okuyalım. Mealini de daha iyi olur. Evet. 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 Ya ilahena, vücubi vücuduna ve vahdaniyetine delalet eden ve celalına ve cemalına ve kemalına şehadet eden o zata salat eyle ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o tesdik olunmuş şahid-i sadık, hak olduğu kabul edilmiş konuşan delil, icma ve tesdik ve mucizelerinin sırrını taşıyan enbiya ve mürselinin efendisi, ittifak ve tahkik ve kerametlerinin sırrını zatında toplayan evliya ve sıddikinin imamı, kendisi için hakaniyeti kabul edilmiş ve tesdik olunmuş, mucizat-ı bahire ve havarik-i zahire ve delail-i katiye sahibi, kendine ait zatındaki gali hasletler, kıymetli hasletler, vazifesindeki âli ahlak, hilaftan ve yanlıştan münezzeh ve mükemmel olan şeriattaki yüksek seciyeler sahibi, indirenin, indirilenin ve kendisine indirilenin icma ile vahiy Rabbani'nin indiği yer, vahiy Rabbani ona inmiş.
Alemi gayb ve melekutun seyyari, gayb aleminin, görünmeyen aleminin iç alemleri gezen miracı ile, ruhları müşahede eden ve meleklerle refakat eden Cebrail ile ta Sidretül Münteha'ya kadar çıkmış, meleklerle görüşmüş. Şahıs ve nev ve cins noktasında kainata bulunan kemalatın numunesi, ister bir şahıs olsun, ister bir nev olsun, çeşit olsun, ister bir cins olsun, bütün onlardaki kemalatın numunesi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dır. Şecere-i hılkatin meyvelerinin en münevveri, yaratılış ağacının meyvelerinin içinde en münevver olanı, hakkın lambası, hakikatin burhanı, rahmetin timsali, muhabbetin misali, kainatın tılsımının keşafi, kainatta bilinmeyen bilmecelerini keşfedendir. Saltanat-i rububiyetin dellali, manevi şahsiyetinin ulviyetiyle Fatır-i alemin kainatın yaratılışında gerçekten onu gözettiği remz edip işaret eder. Yani kainatın yaratılışında nasıl ki bir mektep yapılırsa, okul yapılırsa o bir öğretmen düşünülür, öylece o okul yapılır. Adeta bu kainatta bir okuldur. Bu okul yapılırken, yaratılırken o öğretmen düşünülmüş, Cenab-ı Hak ona bakarak bu alemi yaratmış. Gerçekten kainatı düzenleyen zatın düzeni olduğuna ve kainatı yaratanın ortaya koyduğu bir kanunu olduğuna düsturlarının genişliği ve kuvvetiyle işaret eden şeriatının sahibidir. Hakikaten şeriat yani kainatı düzenleyen zatın düzenidir. Kainatı yaratanın ortaya koyduğu kanunudur. Naam, evet. Evet, şüphesiz bu etem en tamamlanmış ve en ekmel olan kainatı nezm edendir ki, kainatı nezm eder, düzenleyendir ki, ecmel ve ahsen olan bu nezim ile dini tenzim etmiştir. Yani dini düzenleyen, kainatı düzenleyenin aynısıdır. Yer ve göklerin devamı müddetince selavatın en faziletlisi ve selamın en mükemmeli, biz Adem oğulları topluluğunun efendisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, biz Adem oğulları topluluğunun efendisi ve biz müminler topluluğunun imana hidayet edicisi olan Abdullah bin Abdülmuttalib Abdullah bin Abdülmuttalib oğlu Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın üzerine olsun senin selat ve selamın. Çünkü bu tesdik olunmuş olan şahidi sadık, bütün şahitlerin başları üzerinde bir nida edici ve bütün asırların ve kıtaların arkasında beşerin bütün nesillerine bir muallim olarak bütün kuvvetiyle ve gayet ciddiyetiyle ve nihayet-i vüsukiyle ve kuvveti itminanı ve kemali imanı ile ölvi bir nida ile o Peygamberimiz şahitlik eder ve der: Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir. Onun şeriki yoktur. Amenna ve saddakna. Biz de aynısına şahitlik ediyoruz. Evet. Bu kadarla yeter değil mi? <laughs> İktifa edelim. Ya Rab, Ya Rab. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as.